Enes Aküzüm'le roket yapacağız değil mi en son yine? Ee, dün evet böyle bir gitgellerim falan filan vardı ama bugün bayağı keyfim yerinde. Artık duşuma da aldım şeyimde. On numara mis gibiyim. <clears throat> Valla bölgesel duş almaktan var ciğerim soldu ya. En böyle tazyiklisini alıyordum. Aşağıya değdirmeyeyim diye. Şöyle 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 şöyle. <laughs> O tazyikli de bir de insan bir hoş oluyor ya içi. Şimdi açıklamayayım size böyle detaylı da. Enteresan bir duygulara bürünüyor yani. Acaba diyor. <laughs> Bak ya diyor. <laughs> Oğlum pislik yapmayın bak. Bana bu şakayı yaptırıyorsunuz. Sonra şeyi lafı yiyen tarafta ben oluyorum, anladın mı? Bana böyle şakalar ya. Heh, pardon abi. Önemli değil Eyüp'cüm. <laughs> Hayır hayır. Neden mi Enes Aküzüm? Kız arkadaş seni aldatabilir. Seni koruyamaz. Senin arkadaşlarından hoşlanmayabilir. Enes Aküzüm seni aldatmaz. Seni korur. Arkadaşlarını tanımaz. <laughs> Geleceğe yatırım. Ee, canım anam. Şu videoyu da bir izleyelim ya. Uzun zaman oldu. Dur bakayım. Enes Aküzüm canım anam. Uzun zaman oldu.
İlahi'nin e, ikinci yarışmacısı Enes Aküzüm'ü dinleyeceğiz şimdi. Hasan Ali Yücel'in o güzel seslerinden inşallah hangi ilahi alacağız Enes?
An canım anam.
Canım anam. Peki seni dinliyoruz o zaman.
Canım anam.
Haydi bakalım.
Uykum gelir, uyuyamam, içim yanar, ağlayamam, bu acıya dayanamam.
Ay be Enes'ime bak be. Ama görüyor musun değil mi Enes'im? yedi yıl önce yaptığın hareket bak. Söylediğin ilahi, burada çektiğin video bugün binlerce gencimize ilahi söylettiriyor. Farkında mısın? Farkında mısın Enes'im? Harbiden bu adam geleceğe yatırım der bak. Hiç yalan yanlış bir şey konuşmamış, anladın mı? <clears throat> Klepler geldi bile bak. Oğlum bir şey diyeceğim lan Enes sana. Sen bu videoda kaç yaşındaydın, şimdi kaç yaşında? Sen kaçlıydın lan Enes? Ya şu Allah aşkına en yakın dostikelerimden, kardeşlerimden birinin yani yaşını maşını bilmiyorum ya. iki bin iki miydi? <laughs> iki bin ikili miydin? O neyi kuşağı oluyor oğlum o bu? Z falan da olmuyor bu. Ne oluyor bu? Kaçta kaçtı Z kuşaklar neydi? Z mi oluyor? iki bin ikilik çıtır diyor bak. Bak işte.
<clears throat> Allah saçım yanıyordu la. Cu kuşağı mı? D C'den ee, bir S S attım ileri görüşlük adına ama ekrana vermeyelim abi. Bakayım kardeşim benim. Merak ettim ne yaptın. Aramızdaki arkadaşlar aramızda da böyle bunu evet veremezmişim ekrana. Bunu, bunu ekrana veremezmişim. Bunu D C'den falan siz birbirinize atarsınız. O öyle ilerleyebilecek bir makara gibi gördüm şahsen. Şahsen. No, uh, we will listen to another. Oho, Eraymos kardeşim hoş geldin ya. Ne yaptın? Döndün mü askerden ya? <clears throat> Uykum gelir. Çekiliş sorulunca Kemal'in haller. Hakatan Gihan Gakao Tamateo Turuki Kakapi Ki Maongokoronku Kupo Kaiven Nu Akitana Tu. Sormayın baba. <laughs> Oh shit. Oğlum bir şey diyeceğim. Üçleme yayınlandı falan, çok bug var. Bilmem ne diyorlar. Siz bana diyordunuz abi e, yeniden bitir vesaire diye. Yani <laughs> yayında bitirmemiştim de önceden. Kendim oynamıştım yani. Tamam, hiçbir zaman bitirmedim. <laughs> Bugün yalan yok. Ee, o update gelecekmiş. Ondan sonra düzelecekmiş o. Rockstar geçen özür mesajı atmış. Bana değil yani, öyle genel e, paylaşmış. O update gelsen ondan sonra oynayalım G T A serisini. Rockstar mı dedi? Neydi ki? Hayır hayır bana, hayır lan bana değil oğlum, bana değil genel. Vallahi <laughs> hayır hayır yazmadı ya. Oo. Hava atmak gibi olmasa da Kemalcan Patlak'tan sana yazıyor lan kanka ter. Oğlum bu ne zaman attım ben? Kime attım ya? Ya ben yine kime ne attım ya? Bu ama bu bu özeli dökmek olmuş bu yani. Gvigon. Allah Allah. Ben ne zaman ayarlattım ya? Arada böyle çılgınlıklar yapıyorum arkadaşlar Insta'da. <laughs> Arada böyle çılgınlıklar yapmaktayım yani. Ee, kırk üç buçuk kırk dört aynen o civarda kırk dört. O, o civarlar geziniyor kırk dört buçuk falan. Ee, daha oje evet kullanmıyorum. Ee, çilek kokar. Ne lan anlamadım lan. Türkçe e-spor spoiler yok.
Ya sen Allah belanı vermesin ya. Yani gerçekten mi ya? Ya hadi başkalarına şeyler burada da mı ya? Allah Allah. <laughs> Çırak Usta. Geçen onu gördüm. Ferit ben Çağrı'yı öyle paylaşmışlar. Ya oğlum manyak mısınız? Nelere takılıyorsunuz Allah aşkına ya? Kardeşim milyonlar bir milyarlar milyonlar izlensin tüm çevremdeki dost sikelerim. İnşallah. İnşallah. Kıskananlar da bir bir <laughs> Drama arayıcı değil mi? Aynen. Durduk yere amına koyayım. Hiçbir şey yok. <laughs> Hani yalan yoktu yazdı biri. <laughs> Hani yalan yoktu. Biri de kendine bak şeye kitleye kanıtlamaya çalışıyor bak. Elvin tost atmıştı ya o gün falan yazmış. Ya sizin Allah belanızı vermesin ya. Olay bu oğlum işte. Bu kardeşlik bu, anladın mı? Bizde böyle şeylerin üçün beşin bir şey mi olur lan? Gün sonunda dengeler nerede laf edilir? Bu, buradan bir şey olmaz. Banka hesabında bir şeyler oynar. O gün o kavgalar <laughs> o gün o konuşmalar yapılır. Zaten Çağrı da bunu kaldırabilecek bir mentalde değil. Kendi hep söyler. Yok der bana. Bu okey. <laughs> Zamanla zamanla alışa alışa. Ah be abi. Fernando Muslera adamsın. Kings'in takımın en iyi ve Türkiye'nin en iyi kalecisi olurdun Türk olsaydın. Enes Aküzüm. Twitter for BlackBerry mi? Enes sen o zengin çocuklardan mıydın lan yoksa? Sen o böyle bizi böyle aşağılayan böyle yerden yere vuran böyle. Yoksa sen o tayfadaymıydın? Lan. <laughs> Net öyleydi diyor. Var değil mi? Öyle bir vibe var. <laughs> doksan üç tuşlu telefon. iki bin on dörtte BlackBerry Kemal ne zengini. Niye kanka ya? BlackBerry kullanan parası olan değil midir ya? Ö- öyle hatırlıyorum oğlum ben. Öyleydi ya. Boldum oldu bir şeyleri çıktı sonradan böyle. Tabi tabi klavyeli mlavyeli. Va- Lan millet telefon alamıyordu la. BlackBerry dönemin Apple'a doğru söylüyor valla. Valla doğru söylüyor. Ben BlackBerry galiba hiç kullanmadım ya. Ben ee, eski dönemde neydi lan benim? İlk telefonum böyle Danimarka'dan bir gelen telefondu zaten. Dayım getirmişti. Türkiye'de yoktu. Yani ee, böyle şöyle tuttuğunda tuşlu telefondu. Şöyle açtığında en, Engage falan vardı o zamanlar. Öyle ona dönüyordu. Onu dayım getirmişti ama hediye etmişti. Ee, ondan sonra galiba sanırım elli sekiz çift sıfır Ya bro yalan söylemiyorum, öyle bir telefon yok. Sony Ericsson diyor. Nokia'nın da Nokia'nın bro. Nokia ee, ne, ne, ne desem çıkar ki o. Açılan kapaklı telefon ama kapaklı tuşlu telefon desem. Kapaklı tuşluydu çünkü o. Ulan nasıl bileceğiz ki şimdi onu ya? Vallahi merak ettim ha. Var mı lan acaba çalışanı falan var mı? Bir nostalji olur. Ya nasıl anlatayım size biliyor musunuz mu? Bak mesela ee, <coughs> mesela bak şu altmış üç sıfırlar vardı ya. Bunun gibi düşün. Ama şöyle açtığında da N-Gage gibi böyle şey oluyordu. N-Gage Q bir şeyler vardı. Onun gibi bir şey oluyor. N doksan beş değil, daha eski, daha eski. Yani ekranı bu kadar falan da onun ya. Neydi lan o? N doksan değildi kanka ya. Böyle bir şey bir şeydi. Sayılı bir şeydi yine ya. Nokia N doksan yazayım bakayım bir. N doksan değil. Evet bak buna benziyor ama bu değil. Bundan, bundan da önce olabilir. Buna benziyor ama bundan değil bro.